Sözcüklerin anlamını değiştiren ekler. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sözcüklerin anlamını değiştiren ekler konusunu öğreneceğiz. Sözcüklerin sonuna bazı ekler getirerek yeni kelimeler türetebiliriz. Yeni sözcükler türetmeye yarayan l, li, lu, lü, lık, lik, luk, lük, c, ci, cu, cü, g, gi, sız, süz gibi ekler vardır. Bu verilen eklerle türetilmiş olan kelimelere türemiş sözcükler denir. Kelime bu eki aldıktan sonra tamamen farklı bir anlama bürünür. Kitap kelimesi lık ekini alarak kitaplık kelimesini oluşturmuştur. Kitap ve kitaplık kelimeleri birbirinden farklıdır. Bu nedenle lık eki sözcüğün anlamını değiştiren ektir. Ekin geldiği kelimenin anlamını değiştirdiğini iki kelimenin de anlamına bakarak anlayabiliriz. Kitap bir kenarından birleştirilerek dışına kapak takılmış, üzeri yazılı ve resimli sayfaların toplamıdır. Lık eki alarak kitaplık haline gelmiştir. Kitaplık ise kitapların bir arada durduğu raflardır. Diğer örneğimiz kalem ve kalemlik kelimeleri. Kalem kelimesi lik ekini alarak kalemlik kelimesi haline gelmiştir. Şimdi değişimi inceleyelim. Kalem yazı yazma aracıdır. Lik eki alarak kalemlik haline gelmiştir. Kalemlik ise kalemlerin bir arada durması için kullanılan kutudur. Gördüğünüz gibi iki kelimenin anlamı birbirinden farklıdır. Bazı kelimeler birden fazla ek alarak farklı kelimelere dönüşebilir. Örneğin göz kelimesi lük eki aldığında gözlük oluyor. Görme organı halinden çıkarak göze takılan araç haline giriyor. Gözlük kelimesi de çü ekini alarak gözlükçü haline geliyor. Böylece gözlük satılan yer, gözlük satan kişi anlamında kullanılıyor. Ayrıca bir kelime farklı farklı ekler de alabilir. Örneğin simit kelimesi. Simit, halka biçiminde genellikle üzerine susam serpilmiş hamurdan yapılmış yiyecektir. Farklı ekler alarak farklı kelimeler olabilir. Örneğin simit kelimesi çi ekini almış ve simitçi haline gelmiştir. Simitçi, simit satan kişi demektir.
Yine simit kelimesi li ekini almış ve simitli haline dönüşmüştür. Bu da simidi olan anlamında kullanılır. Simit kelimesinin lik eki almış hali ise simitliktir. Bu da simit konulan yerin adıdır. Yine simit kelimesi siz ekini almıştır ve simitsiz kelimesi haline gelmiştir. Bu da simidi olmayan anlamında kullanılabilir. Her ek farklı bir anlama büründürüyor kelimemizi. Şimdi de örnek sorularımızı inceleyelim. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisinde sözcüğün anlamını değiştiren ek yoktur? A. Odunluk, B. Ağaç, C. Evsiz. Cevabımız B seçeneğidir. Ağaç sözcüğü hiç ek almamıştır. Odunluk kelimesi luk eki olarak, evsiz kelimesi siz eki alarak oluşmuştur. Diğer örnek sorumuz ise aşağıdaki sözcüklerden hangisi birden fazla ek almıştır? A. Kitapçılık, B. İnsanlık, C. Çaycı. Çözümü inceleyelim. Cevap A seçeneğidir. Kitap kelimesi çı eki alarak farklı bir kelimeye dönüşmüştür. Ardından lık eki alarak tekrar farklı bir kelime haline gelmiştir. Son örnek sorumuz ise şöyledir. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde birden fazla sözcüğün anlamını değiştiren ek almış kelime vardır? A. Kitapçıda Ece'yi gördüm. B. Gözlükçüden gözlüklerimi aldım. C. Ağaçlı yolda yürüdük. Bu tür soruların çözümünde cümlelerin kelimeleri tek tek incelenir. Cevabımızın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Gözlükçü kelimesi göz kelimesinden ek alarak değişen bir kelimedir. Öncelikle lük eki almış ve göze takılan araç haline gelmiş. Daha sonra çü ekini alarak daha farklı anlama gelmiştir. Dolayısıyla gözlükçü kelimesi birden fazla sözcüğün anlamını değiştiren ek almış diyoruz. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde sözcüklerin anlamını değiştiren ekler konusunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.